Son yaşanan İstanbul depreminin ardından pek çok kişi olası daha büyük bir deprem için endişeli. Depremin tam yeri ve zamanını tahmin edebilmek şu an için mümkün değil. Depremi önceden tahmin edebilmenin ne yazık ki kanıtlanmış bir yolu bulunmuyor. Deprem uzmanları yalnızca fay hatlarındaki hareketleri izleyip depremin büyüklüğü ve zamanı hakkında bir tahminde bulunabiliyorlar. Ancak deprem öncesinde doğada belirli değişimler gözlemleniyor. Öte yandan hayvanların da doğadaki bu değişimleri hissettiği ve bu nedenle huzursuz olup çevreye sinyal verdiği düşünülüyor. Hayvanlar deprem öncesi meydana gelen belirtilere karşı daha hassas oluyorlar. Örneğin 17 Ağustos 1999 depreminin ardından birçok kişi doğada tuhaf değişiklikler gözlemlediğini belirtmişti. İnsanların gözüne çarpanlar arasında yıldızların çok yakın ve parlak olduğu, suyun çok sıcak olduğu, havanın ise bunaltıcı olduğu gibi değişiklikler vardı. Tabii bu değişimler her deprem öncesi gözlemlenmese de şüphesiz yer altında hareketlenmeler sonucunda yeryüzünde de belirli olaylar meydana geliyor. Depremi en çok hissedenler ise hayvanlar oluyor. Hayvanların algıları insanlardan çok daha gelişmiştir. Yer altında meydana gelen titreşimleri hissedebilirler. Bu belirtilerin süresi depremden hemen önce de olabilir, günler önce de. Eğer bir evcil hayvanınız varsa onun davranışlarında bir huzursuzluk hissettiğinizde bunu ciddiye alın. Bu videoda deprem öncesi bazı hayvanların sergilediği garip davranışlara hep birlikte bakacağız. Bu videonun faydalı olacağını düşünüyorsanız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. 1 numara Köpek. Çok uzak mesafelerden dahi koku alabilme yeteneğinde olan köpeğin deprem sırasında veya deprem olmadan evvel toprak altında oluşan bir takım hareketler sırasında ortaya çıkan gaz veya benzeri kokuları duyması zor görünmüyor. Atalarından gelen deneyimler sayesinde köpek böyle bir koku duyduğunda arkasından tehlike geldiğince iyice şartlanıyor. Köpeklerin 20.000, 80.000 titreşim saniye olan sesleri rahatça duyabildiğini biliyoruz. O halde yer altındaki titreşimler henüz insanları sarsacak boyutlara ulaşmadan köpekler tarafından duyulabiliyor. Özellikle esas sarsıcı dalgalar oluşmadan önce yayıldığı bilinen pi dalgalarını insanların hissetmesi mümkün değil. Ama köpeklerin hissetmesi son derece doğal. İnsanoğlunun bir türlü çözemediği bir konuda köpeklerin algısal yetenekleridir. Bu yetenekleri rakamsal olarak belirtmek mümkün olmasa da telepati benzeri algılama yeteneklerinin müthiş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Özellikle son yarım saatte pek çok köpek bir tehlike olduğunu hisseder. Genellikle bu anlarda ortadan kaybolur veya alakasız bir şekilde havlamaya başlar.
2 numara Kedi. Kediler hayatta kalmaları için ihtiyaçları olan her şeye sahip donanımlı hayvanlardır. Birçok hayvan ve kedi türü neslini günümüze kadar sürdürmeyi başaramazken evcil kediler binlerce yıldır varlıklarını büyük bir başarı ile sürdürmeyi başarmışlardır. Ve bunda kusursuz fiziksel yapılarının olduğu kadar iletişim kurma ve uyum konusundaki becerilerinin de rolü büyüktür. Hayatını kedilerle paylaşan ve deprem yaşamış olan dünyanın dört bir yanından insanlar deprem öncesinde kedilerinin rutin dışı davranışlar sergilediğini söylüyorlar ve bunu tüylü kankalarının depremi hissettiğinin kanıtı olarak görüyorlar. Yaşanan depremlerden sonra deprem bölgelerinde inceleme yapan bilim insanları depremden önce kedim garip davrandı diyen insanların sayısının hiç de az olmadığını belirtiyorlar. Aynı bölgedeki birçok kedi depremden önce kaçma, saklanma, yavrularını taşıma, ortadan kaybolma, ısrarlı şekilde insanın kucağından inmek istememe gibi davranışlar sergiliyor. Bu da kedilerin depremi hissettiği görüşünü desteklese de neyle alakalı olduğunu bilemeyiz. Çünkü kediler her tehlikeye karşı ilginç tepkiler verir. Bunlardan biri de deprem olabiliyor. 3 numara Kurbağa. NASA kurbağaların depremden önce suyun kimyasında yaşanan değişimi önceden algılayıp yaşadıkları yeri terk ettiğini belirtiyor. Hayvanların yaklaşan depremleri yeraltı sularında meydana gelen kimyasal değişimler sayesinde tahmin edebildikleri açıklandı. Uzmanlar tarafından yapılan bir araştırma, hayvanların deprem öncesinde sergiledikleri garip davranışları açıklama getiriyor. İtalya'nın L'Aquila bölgesinde bir gölette yaşayan kurbağaların 2009 yılında meydana gelen bir deprem öncesinde evlerini terk ettiğini gözlemleyen araştırmacılar, yer kabuğunu oluşturan gerilim altındaki kayaların yeraltı sularıyla etkileşim içine giren yüklü parçalar açığa çıkardığını, bu sulara yakın yerlerde yaşayan hayvanların da suların kimyasında ortaya çıkan değişime karşı hassasiyet gösterdiklerini ve yer kabuğunda meydana gelecek hareketi günler öncesinden hissedebildiklerini belirledi. 4 numara Yılanlar. Sürüngenlerin suda ve karada yaşayan yüzer gezerlerin veya balıkların büyük bir deprem öncesinde garip davranışlar sergilediği bilgisi birçok ülkede yaygın biçimde dile getiriliyor. Örneğin 1975 yılında Çin'in Haicheng kentinde meydana gelen depremden yaklaşık bir ay önce yılanların topluca yuvalarından çıkmaya başladığı görülmüştü. Bu yıkıcı depremin Haicheng'i kış aylarında vurduğu düşünülecek olursa, yılanların kış uykusunu yarıda kesip kendilerini dondurucu soğuğun ortasına atması neredeyse intiharla eş anlama geliyor. Kış uykusundan uyanan sürüngenler, topluca göçen yüzer gezerler ya da yüzeye çıkan derin su balıkları gibi daha çok sayıda benzer anekdot var. Ancak büyük çaplı depremler çok nadir gerçekleşen bir durum olduğu için önceden doğada yaşanan olayları bilimsel bir gözle incelemek neredeyse imkansız gibi.
6 numara Kuşlar. Depremden bir saat önce tavuklar çığırışır. Kuşlar deprem bölgesinden kaçar. Kümes hayvanlarında sanki tilki, çakal, gelincik girmiş gibi çığırışma başlar. Kümesten kaçmak isterler. Kuşlar öbekler halinde bağırışarak deprem olacak bölgeden uzaklaşır. Kırlangıçlar yönsüz şekilde yuvalarından çıkar ve kaçışır. Leylekler lak lak diye bağırışarak tüm canlıları yaklaşan felakete karşı uyarmaya çalışırlar. 7 numara Balıklar. Deprem olacağı hafta denizlerin derinliklerinde yaşayan kırmızı balıklar yüzeye yaklaşırlar. Bu nedenle de çok sayıda yakalanırlar. En çok hissedenler balıklar. Özellikle de yılan balıklarıdır. Denizde ortadan kaybolurlar ve saklanırlar. Suların kimyası değişir. Canlılarda deprem öncesi çiftleşme duyguları artar. 8 numara At, inek. Atlar ve inekler depremi önceden hisseden büyükbaş hayvanlardan. Atlar ve inekler deprem öncesi huysuzlaşıyor. Tepinmek gibi saldırganlık gösterilerinde bulunuyorlar. Pek çok amatör kameraya yakalanan görüntülerde ineklerin deprem öncesi garip davranışlar sergilediği görülmüştür. Çok fazla dikkat çekmese de küçükbaş koyunlar da tehlike anında garip davranabiliyor. 9 numara Fare. Tavşan ve fareler sürekli olarak direklere tırmanmaya çalışırlar ve yere inmek istemezler. Japon bilim adamlarına göre fareler büyük depremleri önceden hissedebiliyorlar. Laboratuvar çalışmalarında fareleri deprem öncesinde görülen benzer elektromanyetik dalgalara tabi tutan bilim adamları farelerin tuhaf davranmaya başladığını belirttiler. 10 numara Yengeç. Depremi önceden hisseden hayvanlardan biri ise yengeçler. Araştırmalara göre yengeçler deprem olacağını hissettiklerinde plajlara ve denizden daha uzak ya da daha yüksek yerlere çıkıyorlar. Özellikle İzmir ve Çanakkale gibi denize kıyısı olan illerde dikkatle bakıldığında kordon duvarları ile deniz arasında kalan büyük taş kütleleri ve kayaların üzerlerinde çok sayıda yengeç görmek mümkün. Bu da doğal olarak her gün deprem korkusuyla yaşayan kentlinin aklına yeniden depremin olabileceği düşüncesini sokuyor. Deprem öncesinde doğada ve atmosferde yaşanan tuhaf değişikliklerden bazıları şunlardır. Deprem öncesinde açık havada kısa gök kuşakları oluşabiliyor. Ayrıca farklı renkte bulutlar ya da ışık hüzmeleri gözlemleniyor. Bunun yanı sıra hava açıkken depremin olacağı noktada parçalı bulutların olması da depremin belirtileri arasında. Ancak eğer kapalı bir hava varsa sık sık yıldırım görülebiliyor. Yine 17 Ağustos depremi öncesinde insanların yıldızların çok fazla parmak ve sanki elle tutulabilecekmiş kadar yakın olduğunu söylediği görüldü. Bu durumun sebebi açıklanamasa da deprem öncesi atmosferde değişiklikler meydana gelebiliyor. Gökyüzünde yanan bir alev topuna benzer görüntüler oluşabiliyor. Özellikle yaz aylarında havaların sıcak olması normal. Ancak deprem öncesinde havadaki nem oranının artar ve sıcaklık çok yüksek seviyelerde hissedilebilir.
Denizlerdeki hareketlilik depremden 2 hafta öncesine kadar sinyal verebilir. Deniz suları yükselip sularda büyük bir ısınma yaşanabilir. Bunun sonucunda ise toplu balık ölümleri gerçekleşebilir. Bazı denizler çarşaf gibi olurken bazı denizlerde ise dalgalanma meydana gelebilir. 17 Ağustos depreminden 15 gün önce 2 Ağustos 1999 tarihinde Yalova Termal Kaymakamı Kasım Esen, termal kaplıcalarındaki zeminlerin çatlayarak yeni kaynakların ortaya çıktığı, suların 60 dereceden 80 dereceye ulaştığı ve her zaman temiz akan suların çamurlu akmaya başladığı bu durum sonrasında tutanak tutularak Sağlık Bakanlığı ve Turban Genel Müdürlüğü'ne bildirildiğini söyledi. 1999 depremini yaşayan birçok kişi o gece deprem olduğu esnada duvarlardan ya da yerden bir uğultu geldiğini duydu. Depremden birkaç gün önce de oluşabilen bu uğultunun nedeni henüz açıklanamasa da dünyada deprem faciasını anlatan pek çok kişi deprem esnasında bu sesin şiddetlendiğini belirtiyor.